Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. ALES sorumuzun çözümüne bakalım. Yukarıdaki sayı ilişkisi ve eşitliğini sağlayan ifadeler için aşağıdakilerde de geçerliymiş. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye soruyor. Şimdi ilk başta 729 dediğimiz sayı nedir ona bakalım. 729 sayısı 3'ün 6. kuvvetidir. 27 sayısı da 3'ün 3. kuvvetidir. 243 ise 3'ün 5. kuvvetidir. Aslında ilişki birazcık gördüğünüz gibi çokgenlerimizin kenar sayısıyla içindeki sayıları böyle yazdığım zaman çok daha iyi anlayacaksınız demek istediğim şeyi. Şöyle yaparsak burayı bir kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. 729 gördüğüm yere sadece 2 üzeri bilmem bir şeyler cinsinden yazalım. 3 üzeri 6 idi. Burası 3 üzeri 3'tü. Burası da 3 üzeri 5'ti. Yani bakarsak kenar sayısıyla bunlar arasındaki ilişki şöyle oluyor. 3 üzeri 6 bölü 6 eşittir 3 üzeri 3 bölü 3. Neden böyle yaptım? Kenar sayısına böldüm. Demek ki burada bir şöyle bir şekil yapalım. Buraya yazalım. En kenarlıysa. Buranın içerisinde de bir A sayısı varsa bunun bana verdiği mantık A üzeri 1 bölü N yapmasıymış demektir. O zaman burada 3 üzeri 5'ten buranın yine 3'ün bir kuvveti olması lazım. Yani burada 3 var eşitliğin bu tarafından. Bu taraflara bakalım. 36'nın 1 bölü 4. kuvveti. Yani kök 4. kuvveti. Bunun da ne olduğunu şöyle yazabiliriz. 6'nın karesinin 4. kuvveti olur ki buradan da kök 6 olarak bulacağız. Bu benim istediğim eşitlik değil. 65 61'e gelmeden önce bakarsak bu da sekizgen büyük ihtimalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, evet. 3 üzeri 8'e eşit. Aradığımız cevabın bu olduğunu anladık. Çünkü ne yapıyordu bu? Burada bunun içerisinde yazıldığı zaman 3 üzeri 8. Kenarlarını yapamadığım için şu an böyle yapıyorum. Cevabı 3 olarak gelecek. Diğerlerine bakalım. 8 2'nin küpü. Burada da üçgen var. Demek ki bu 2 diye çıkıyor mesela. Bu kök 6 diye çıkıyordu. 4 96 bu 2'nin 6. kuvveti mi oluyor? Yok, bu 4'ün 6. kuvveti oluyor. Bu 4 diye çıkıyor. 32 2 üzeri 5 olduğuna göre bu da 2 olarak çıkıyor. Bizim burada eşitliğini aradığımız şey bu. 3 üzeri 8 oluyor. 8 kenarlı bir şekilde olduğu için bunun şuradan çıkmış hali direkt B seçeneği olmuş oluyor. Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.